Aksu T V ekranlarından merhabalar, iyi akşamlar sayın seyirciler. Haber Ötesi'ne hoş geldiniz.
Geçtiğimiz günlerde Haber Ötesi programına konuk olan Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay, ilçede yapımı devam eden projeler hakkında bilgi verdi.
Sayın Başkanım, göreve geldiğiniz günden bu yana önemli gördüğünüz, önemli arz ettiğiniz konulardan biri de ilçenin doğal güzelliklerini turizme kazandırmaktı.
Büyük Mesire Alanı projelerine değinen Başkan Okay, göreve geldiğimiz günden bu yana bölgemizin yeşil alan ihtiyacına cevap verme adına birçok projeye imza attık dedi ve projeler hakkında bilgiler verdi.
Biz göreve geldiğimizde tabii Dulkadiroğlu'nun birçok şeye ihtiyacı vardı. İşte bunlardan bir tanesi de yeşil alan, eğlenebilecekleri, dinlenebilecekleri ve şehir merkezine yakın mekanlara ihtiyaçları vardı. Bununla ilgili de biz e, kollarımızı sıvadık. Hemen şehrimizin Yeşiltepe Mahallesi'nin hemen çıkışında Yedikuyular yolu üzerinde iki tane ayrı ayrı dört yüz dönüm ormanlık alanı ormandan kiraladık. İşte birinci hemen Yeşiltepe Mahallesi'nin çıkışındaki yere yüz elli dönümlük bir alana bir doğal yaşam mesire alanı inşa ettik. iki bin on yedi yılından bu yana da kullanılmakta burası ve şehir merkezine çok yakın olması, çok iyi bir altyapısının olması ve doğal olarak da güzel bir yer olmasından dolayı hemşerilerimiz bu mesire alanımıza çok yoğun ilgi, alaka göstermekteler. İşte burada çeşitli yürüyüş yollarımız, onların ihtiyaçlarını karşılayacak altyapı, işte küçük bir hayvanat bahçesi, onları rahat bir şekilde dinlendirecek bir altyapıyı oluşturduk çok şükür. Yakın olmasından dolayı da yoğun ilgi görmekte. Pandemi şartları da bugünlerde birazcık yavaş yavaş inşallah normalleşmeye doğru geçtiğimiz için tekrar eski günlerine bizim doğal yaşam mesire alanımızda kavuştu çok şükür. Ve şehre yakın olmasından dolayı da yaz kış, kayak merkezi yolu üzerinde olmasından dolayı da yaz kış vatandaşlarımızın nefes alacağı bir mekan haline çok şükür geldi. Bizim çok önemsediğimiz bir Cevizli Parkımız var. Bu Cevizli Parkımızı da Pınarbaşı'mızda malumunuz bizim ve bizim yaşımızdan büyük olan herkesin orada bir hatırası var. İşte oradaki o eski göllerden, eski mesire alanlarından daha önce Maraş'ımızın en önemli ve tek diyebilirdik mesire alanı Pınarbaşı'ydı. Dolayısıyla orada birçok hatıramız var. Biz bu Cevizli Park'ı da organize ederken e, hemşerilerimizin bu hatıralarını da canlandırma adına orada Cevizli Park adı altında küçük bir yeşil vadide bir e, iç, yeme içme mekanı ve çay kahve mekanını oluşturduk. üç yıldan beri faaliyetteyiz. E, biz de bu ilgiyi, alakayı beklemiyorduk. Hakikaten dolup dolup taşıyor. Yaz aylarında altı ay e, hemşerilerimize hizmet e, vermekte. E, bunlardan daha önemlisi de bizim doğal yaşam alanımızın e, e, Kayak merkezine giderken Yanarız Ardıç bölgesinde dört yüz dönümlük bir alanımız daha var. İnşallah burayı da yıl başında artık bitirdik diyebiliriz. Burada birazcık uzadığının farkındayız ama biz işte kendi imkanlarımız, alan çok geniş. Büyük bir altyapı yatırımı istedi burası. Dolayısıyla bize biraz da kafamızdaki mükemmelliyetçi yapıdan dolayı burayı biraz uzattığımızın farkındayız ama çok şükür artık net bir şekilde bitti diyebiliyoruz. İnşallah yılbaşı gibi burayı hemşerilerimizin artık tanıtımını yaparak istifadesine sunacağız.